Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'de uzun video çekiyoruz. Eren hasta oldu. Gördüğünüz gibi öksürüyor. Bunun öksürüğünü
Abi bana ver bakalım.
Bunun öksürüğünü çekiyorum bir buçuk saattir. Neyse arkadaşlar. Eren'le beraber araba yarışı oynayacağız. Yani ne denir ona?
X T R C.
X'de. Evet, X'de Racer oynayacağız. Şimdi dansı bırakalım. Gel Eren, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni kombin yaptım. Değiştirdim kıyafeti. Eski zırhı çıkardım.
Girsene.
Eski zırhı çıkardım. Yani P K X'de sıfır yer çıkma etkinliği bittiği için ona da ihtiyacımız kalmadı.
Ben de abimden gördüm, kendime yaptım.
O da değiştirdi tabii. Sen değiştirsen ben niye değiştiremem diye. Şimdi hemen buradan külüstür motosikletimizi seçiyoruz.
Abi sen yine en öndesin.
Evet, Eren benim her zaman arkamda olur.
Ya en önde. Sedololi.
Ben niye göremiyorum Sedololi?
Uçuyor çünkü.
Neresi? Aa, adam uçuyor. Arkada küçücük gölgesi var. Neyse, düdüğü çalalım, başlayalım. Ne diyeyim? Haydi başla, hop. Açtım direkt turboyu. Lan benim ben kutu alacaktım ya. Niye alıyorum kutuyu?
Aa!
Bana kutu kalmadı şimdi.
Joystick takılı kaldı.
Aa, düşme ne olur düşme. Of. At en başa at. Hep öyle yaparsın zaten sen. Öyle bir huyun var anca. Arkadaşlar siz de
Aa, admin hızı. Anında geçtim sana.
siz de bunu beğenmediyseniz, bu güncellemeyi beğenmediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben güncellemenin kendisini beğendim de getirdikleri şu güncelleme var ya arkadaşlar. Racer'e.
Kaydırma falan.
Kaydırma güzel de şu uçan şey.
Uçan robot.
Uçan şeyde takılı kalıp duruyorum arkadaşlar. Bizi kaldırıyor. İnene kadar oho.
Admin hızı geldi bir de.
Bana da admin hızı geldi. Sana gelir de bana gelmez mi? Hayır hayır, düşme ya. Düşme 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 artık. Bıktım bıktım. Fırla şuradan. Tam da bomba ben indikten sonra patlıyordu. Neyse ki biraz yavaş gittiğimiz için. Oradan da paçık yırttık. Bakın arkadaşlar şu. Şu kısım.
Hem adamı aşağı düşürüyor hem yavaşlatıyor. Bak bak.
Ben hiç aşağı düşmüyorum.
Bak. Görüyor musun?
Ben hiç aşağı.
Bu bir tek bana mı oluyor? Anlamıyorum bak.
Şu anda seni birinci olarak geçtim.
Tam aşağı düşeceğiz. Tam şuraya geleceğim bak. O kaldırma şeyi yüzünden dengemi kaybediyor. Ya sağa düşüyor. Ya sola düşüyor. Ya da oyun beni kendi satıyor. Bak gördün mü? bin beş yüz kazanacağım ama bin kazandım bu şey yüzünden. P K X'de sana sesleniyorum. Yapma artık şöyle şeyler. Tamam yap, uçurma yap da. Ayarla bari. Düzgün ayarla bari. Neyse. Hala yer çekimi şey yapıyor. Arkadaşlar Eren'e de reklam çıkmış. Bir buçuk saat langır lungur Eren'in reklamını dinledikten sonra
Evet.
başlayalım.
Dur bekle geliyorum. Abi bu arada kutudan güzel bir şey çıktı galiba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shorts videosunda anlattığım gibi burada çok güzel item olarak kullanılan kaykay var. Tabi
Abi sende kaç tane şey var oha.
evet, çantam biraz dolu, bulamıyorum aradığımı. Bakın arkadaşlar, hem görüntüsü güzel, hem hızı güzel, hem de cool görünüyorsunuz yani.
Arkadaşlar bende de yuvarlak bir şey var.
Arkasından alev falan enerji çıkartıyor. Çok güzel.
Abi benimkini de tanısana.
Eren'de de şundan var gördüğünüz gibi. Bu da arkasında iz bırakan türden. Neyse arkadaşlar, şimdi onun sırası değil. Gelin tekrar yarışa gidelim. Gel bakalım Eren. Papyon da çok güzeldir. Çekilirse Eren göreceksiniz.
Ben papyon almadım.
Takım elbise giydim gördüğünüz gibi.
Ben şu yaz yaz modasından bir tane kostüm çıktıydı, onu aldım.
Evet, yaz modası sever zaten Eren Paşa.
Yine önden başlıyor. Aa sonuncuyum.
Arka- E, e, hayır e, sen sonda değilsin.
Aa sonda.
Ayaz diye birisi sonda, bakın arkadaşlar şurada. Neyse düt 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 o zaman. Düdük şov.
Ne başladı lan?
Hop başladık. Ne olur şuradan ben de bir tane kutu kapabileyim arkadaş lütfen.
En başta hep ben kutu kapıyorum.
Ben de kaptım bu sefer. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah, ben niye sürekli ben niye sürekli düşüp duruyorum?
Ben her şeye çarpmadım.
Geldik yine uçurma yerine. Bak. Bak bak bak. Gidişe bak, gidişe bak. Bak sonra da atlıyorsun beni en başa. Ben burada bir buçuk saat geçmeye çalışıyorum. Sonra Eren kazandı.
İlla ikinci denemede mi olacak? Bir tek de geçemeyecek miyim ben hiç burayı? Hayır, birazcık da benden kaynaklı da.
Evet, admin hızı. Admin hızı boşa gitti.
<laughs> Delirdi admin hızı boşa gidince Eren. Eren'in admin hızına dokunmayın. Çok fena yapar. Allah'ım yavru Rabbim.
Kıymetlimiz.
Zıplayıp duruyorum ben de. Bakın arkadaşlar şu yerde çok güzel.
Abi aşağı düşmemek istiyorsan şöyle kaydırma yaparsan güzel olur.
Şuradan şunu alalım. Hayır düşmeyeceğim. Bak turbom da boşa gidiyor hep. Elim alışmış şuradan zıpla. Turbonun olduğu yerde zıplama şeyi olmasına. Normal halinden. Yarış dışında. Sürekli ona basıyorum düşeceğim vakit. Zıplama tuşu yukarıda. Bak yine uçup gidiyorum buradan. Uçup gidiyorum ben her zaman.
Ben kazandım.
Ne ara bitirmiş bak bu paşa.
Şaka şaka bitirmedi. Ama bitirmeye çok var. Hatta bitiyor. Ve bitti.
Ya yeter yeter, beni bir salın arkadaş ya.
Bitti. Birinci.
Aa bak bak atan atan ha. Tek güzel yanı arkadaşlar bunun uçurma şeyinin. Arkanızdan bir şey kovalıyorsa o kovalanan havada asılı kalıyor. Geçemiyor. Kaç? Yine bir. Her zaman aynı şey olur zaten. Kutumuzu açalım.
Ha, bir dakika bekle. Orada hiç oyalan ya.
Tamam oyalanırız. Hadi kutudan güzel bir şey çıksın. Oo, T V çıktı. Ben onu gidip evime takayım. Hatta bu videoda takayım. Siz de görün nasıl oldu.
Bekle ben de geleceğim.
Hadi gir Eren şu çıkış yerine.
Aynı. Aa, ben senden önce başladım.
Benim internet kötü, ondan oluyor. Ben de geldim. Gel Eren.
Bir de eve gidelim.
Beni takip et.
Ben kaykaya bineceğim.
Ben de bineceğim. Benimki daha kaliteli, seninki dandik. <laughs>
Ya niye dandik?
Ne bileyim çünkü yuvarlak. Şöyle. Sen benim evim nerede biliyor musun?
Evet.
Benim evim de dandik.
Sabunum düştü. Senin adın ne? Dandik. Dandik. Senden önce eve girdim ben.
Bakın arkadaşlar benim evim bu. Flame desenli.
Benimki de Volkswagen. Benim eve de bakar mıyız bu videoda?
Belki senin eve de bakabiliriz.
Yok, ben senden önce girdim. Senin ev.
Senin internetin iyi. Arkadaşlar bakın evim burası.
Güzel.
Çantaya atalım. Gördüğünüz gibi eşyalar. Burası benim odam. Oturuyorum burada, bilgisayar oynuyorum. Burada içecek dolabımız var.
Neredesin?
Burada neredeyse her yerde var. İçeyim şöyle look. Burası boş. Şunu koydum.
Abi neredesin, gelemiyor.
Ev çok büyük arkadaşlar. Çoğu oda boş. Gördüğünüz gibi burası mutfak.
Ben bu evi eskiden satın almıştım. Abimden önce satın almıştım.
Bakın burada da var.
Evin her yerini doldurdum.
Çantaya atalım şunu, sonra lazım olur. Burada banyo var.
Abi ben bu evi senden kaç yıl önce aldım.
Kaç yıl ne?
Yıl. Evet.
Buraya girmiştik. Burası salon. Saat var her.
Be aman var aman.
Bu saatten her yere doldurdum. Burada uçan bir tane şeyden var. Burada robotçuk var.
Ben bunu çok beğendim.
Televizyondan Tosbağa yarışı <laughs> izliyoruz. Burada çekindiğim fotoğraf.
O da X'te oynuyor. Bak admin hızı takmışlar.
Bakın burada helikopter helikopter. Burada koltuk. Büyük koltuk. Sans uyuyor burada.
Bu odaya geldim ben. Bu odanın bir kısmı dolu, yarısı boş.
Burada da böyle uzay mekiği var. Sonra şurası var. Burada da bir tane tablo var. Burası oyun odası.
Çok küçük.
Burada U F O falan var. Kutular yerleştirdim şu robot. Bir de şu var. Böyle biniyor.
Bu ne işe yarıyor? Abi ölüyorum.
Burası doktor odası.
Ölüyor.
Ölüyor Eren. <laughs>
Ölüyor.
Ben...
Doktor. Aa, acıyor, yapma acıyor. Daha iğneyi batırmadım bile.
Neyse tamam gel, buranın da iş bitti. Burada doktor koltuğu var.
Götüme. Hadi gidelim. Bir de benim ev.
Ee, her yere baktık galiba. Dur daha Eren. Dekorasyon yapmadık daha. Seni bir evden atacağım mecburen. Aha. Elektronik aletler işte şurada. Ben bunu oyun yerine bırakayım. Çünkü bu daha çok oyun oynanan şeylerden benziyor. Umarım öyledir. Şöyle türlü yerleştiremedim arkadaş. Ama şöyle dursun. Tamam çıkalım. Bakalım nasıl oldu. Evet bu da T V'lik. Her zamanki şeyler var. Burada da Tosbağa yarışı açık olsun. Neyse biz de çıkalım artık.
Hadi bir de benim.
Şimdi de Eren'in o çok övdüğü çok mükemmel evine gideceğiz. Sonra da videoyu kapatacağım.
Senden önce evime git. Ben ışınlandım.
Ne? Senin evin nerede ya? Ben nasıl bulacağım şimdi senin evini?
Orada ya, gözünün önündeydi.
Ha şurada. Bakın arkadaşlar. Bu da Eren'in evi.
Evim pasta.
Hello Kitty'nin pasta evi miydi neydi bunun adı?
Evet.
Girdik buradan şimdi.
Evet beyefendi, ne istiyordunuz?
Bekle dur, geleceğim, bir şeyler isteyeceğim. Sen hmm, demek hala siz konuşmayı tercih ediyorsunuz. Ben buradan siparişimi vereceğim. Sen bana oradan yapacaksın, tamam mı?
Ha.
Bundan istiyorum.
Hmm, bir tane kase alacağız. Kaseyi al.
Yok ya.
Ne diyor?
Bul, bulgur. Bulgur ne alaka ya? Bak buraya oturdum, bekliyorum seni.
Bir dakika bekle. Heh. Niye değiştirip duruyorsun şeyi? Üzüm. Üzüm nerede? Ha şu.
Hadi artık.
Bekle.
Tamam, sen yemeği yapana kadar ben biraz evi gezeceğim.
Abi niye değiştirdin?
Abi değiştirmedim ya. Kendisi değişiyor.
Heh. Fırına koy.
Bak ben şunu istiyorum. Çıktı mı? Al. Artık değişmez. Üç tane çünkü istiyor. Şaka şaka, bir tane yapsan yeter.
Al getirdim.
Hani nerede? Masaya bırak. Geliyorum ben. Nereden gidiliyordu? He.
Koydum.
Hangi masaya koydun göremiyorum. Karpuzluya mı koydun? Nerede?
Hayır. Oradan al ye.
Ya nereden?
Bak oraya koydum.
Ben bunu istemiyordum.
Ama o çıktı.
İyi tamam, şuraya bırakayım da yiyeyim bari, ne yapacağım? Mecbur. Sen gel.
Hadi gel yukarı kata.
Bekle dur bir yiyeyim. Ama ne tatlıymış ya. Ben çikolatalı istiyordum. Üzümlü değil.
Arkadaşlar benim bu odaya bakar mısınız?
Çok mükemmel tabii. Ben inemiyorum.
İlk önce kendi odama bakın. Ay bak. Sakın girerken o odayı gösterme. O odayı göster.
Tamam göstermiyorum. Ama oradaki uzay mekiklerini gördüler.
Bak. Bu benim elmas kupam. Mua.
Elmas mı?
Mua.
He, elmastır, aynen aynen.
Ay altın altın bu.
Aynen aynen aynen.
Ben yatağıma yatmıyorum. Ben yatağıma böyle yatıyorum daha çok.
Öyle mi?
Dur abi dur, çıkma.
Burada ne var? Oh my god. Buradaki fotoğraflar çok güzel.
Ben yatağıma daha çok böyle yatmayı seviyorum arkadaşlar.
Aşırı beğendim bakın ben bunu. Ben de bir tane alayım en iyisi. Bizim sens bir yıkansın.
Benimki de bir yatsın zıbarsın.
Evet, burada başka ne var? Bilgi.
Banyoya gir. Sakın oraya baktırma.
Gördüler ki onu en başta. Burada banyo var.
Evet. Bak biz artık elimizi oturup da yıkıyoruz. Bakın.
Ayağın yorulmasın diye. Burada da havlu var. Oh, elimizi elimizi sildik.
Götümüzü havluyla.
Çok güzel.
Sıra buraya geldi.
Buraya baktıydık. Ben niye geldim ki?
Buraya.
Bakın burada uzaylılar iniş yapıyor buraya genelde. <laughs> O yüzden bir sürü uzay mekiği bırakıp gidiyorlar.
Evim uzaylı dolu. Dikkat edin. Cin çarptı.
Burada koşu yeri var. Koşuyoruz böyle. Çok
Bak bak. Ermeni göstermeyi unuttum. Gel.
Pet'ini, Pet'in adı Ermen, bunun adı ne Ermen?
Petim. Bunun adı Ermen.
Pet'in adı ne o zaman?
Ermen.
Tamam. Çok mantıklı. Aşırı mantıklı. Ee benim cupcake ne olacak? Çikolatalı.
Tamam dur tamam. Onu da yapayım, videoyu bitir.
Hadi bekliyorum. Cupcake'imi yerken bitireceğiz videoyu. Çabuk ama.
Dur. Cupcake tarifi çıksın.
Dur bekle bir isteyeyim. <laughs>
Donat çıktı cupcake.
Bekle dur, cupcake istiyorum ben. Bak şundan. Geldi mi?
Hayır.
Arkadaş niye çikolatası çikolatalısı gelmiyor ya? Neyse sen oradaki tarifin çikolatalı halini yap. Tarif rastgele geliyor Eren. Ke
Sus bir. Sana donat yapacağım ben.
İyi ne yaparsan yap.
Dur bir dakika. Kaseyi alayım.
Kendim yaparım ki.
Hayır. İyi o zaman kendime başka.
Çikolata alacaksın. Sonra gideceksin bunu yoğuracaksın. Nereden yoğruluyor? Yok mu şurada bir oklava bir şey? Allah Allah. Neyse ben bunu direkt fırına vereyim o zaman. Bakalım ne oluşacak. Bak ben ben kendime donat yaptım zaten.
Ben balkona çıktım. Balkonda dans ediyorum hadi.
Yiyorum bunu da. Hadi balkonda bitirelim o zaman videoyu.
Hemen dansımızı başlatalım.
İnşallah evin içine geri girmeyiz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu sevdiyseniz ve daha çok uzun P K X D videosu gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ee, daha çok istiyorsanız yorumlarda da yazın. Ne istiyorsanız.
<laughs>
Bak yine öksürmeye başlama. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.